This pandemic has spread faster than any disease in modern history.
Herkese merhabalar. Resident Evil serisi geçmişten bugüne oyun dünyasında popülerliğini sürekli olarak korumaya devam ediyor. Bunun günümüzdeki en önemli unsurlarından biri de hiç şüphesiz eski oyunlara yapılan remake çalışmaları. Geçtiğimiz yılın başında çıkışını yapan Resident Evil 2 Remake oyuncular tarafından ilgiyle karşılandı. Bu da serinin bir diğer sevilen oyunu Resident Evil 3 Nemesis için acaba remake gelir mi sorularına neden oldu ve yaklaşık bir yıl sonra da artık Resident Evil 3 Remake ile karşı karşıyayız. Peki önceki oyun kadar başarılı bir remake olmuş mu? Gelin yakından bakalım. Resident Evil 3'te ana karakterimiz seriyi yakından takip edenlerin bileceği üzere Jill Valentine'dan başkası değil. Hem o hem de diğer karakterlerin tasarımları üzerine oldukça uğraşıldığını görebiliyoruz. İkinci oyunun remake'inde de gerek grafikler, gerek atmosfer, gerekse de karakterler oldukça detaylı tasarlanmıştı. Bu oyunda da yine orijinaline sadık kalınarak günümüze uyarlanan karakterler görmek hoş bir detay. Re-Engine oyun motoru bu oyunda da görselliğin hakkını vermiş. Oyun ayrıca AMD'nin açık kaynak kodlu görüntü iyileştirme araç kiti olan Fidelity FX'i kullanıyor. Bu kit genel görüntü kalitesini geliştirmeye yarıyor. Örneğin Fidelity FX CAS ismi verilen Contrast Adaptive Sharpening özelliği sayesinde görüntü işleme hesaplamaları sırasında netliğin kaybolmaması sağlanıyor. Bu sayede her bir karede ekranda bulunan her nesne mümkün olduğunca keskin bir şekilde görünebiliyor.
She is an elite operative of RPD Special Tactics Rescue Service.
Keza asenkron işlem motorları sayesinde de görüntü verileri mümkün olduğunca az gecikme ve doğrulukla ekrana geliyor.
Her name is something Valentine.
Bu da işlem gücünü daha efektif kullanarak performans artışı sağlıyor.
It's Jill.
Ek olarak Resident Evil 3 Remake, AMD'nin FreeSync teknolojisinin en kapsamlı hali olan FreeSync Premium Pro'yu da destekleyen oyunlar arasında.
Nice. Jill. I am UBCS platoon leader Mikhail Victor.
FreeSync Premium Pro ile 120 Hz tazeleme hızına kadar standart ve HDR monitörlerde düşük gecikme süreleri ve ekran yırtılmaları olmadan oyunun keyfini en iyi şekilde çıkarabiliyorsunuz.
My team was sent here to rescue civilians. US. How's that going?
Resident Evil serisi oyundan oyuna atmosferi değişen bir seri. Yani ilk oyunda daha çok korku, daha az aksiyon varken her yeni oyunda korkunun yerini daha fazla aksiyona bıraktığı bir yapı hakimdi. Zaten tam anlamıyla korku dememiz de doğru olmaz. Zira Resident Evil jumpscare tarzı korkutma numaralarına bulaşmaktan kaçınıyor. Onun yerine gerilimi sürekli olarak verme, oyuncuyu diken üstünde tutma yolundan gidiyor ve bunda da başarılı. Az önce verdiğim örnekten de anlayabileceğiniz üzere ikinci oyuna oranla aksiyon dozajı arttırılmış bir oyun var karşımızda. Bununla birlikte bulmaca öğeleri de azalmış. Bu durum öyle tahmin ediyorum ki Resident Evil serisinin bulmacalarını sevenler için üzücü. Aksiyonun arttırılması öyle sıka sıka ilerleyebileceğinizi düşündürtmesin çünkü yeri geliyor tek bir mermi bile hayat kurtarıcı olabiliyor. Etrafı iyice araştırıp kaynak toplamak bu oyunda da önemli dinamiklerden. Bunu mühimmat için yapmasanız bile hikayede ilerlemeniz için açmanız gereken kapıları, söndürmeniz gereken yangınları ancak bu şekilde etrafı kolaçan ederseniz bulacağınız ekipmanlarla geçebiliyorsunuz. Tabi olur olmaz yerlerden çıkacak zombilere karşı da daima tetikte olmalısınız. Zombiler önceki oyundan bildiğiniz gibi. Kimisi tek mermide yere seriliyor, kimisine bir şarjör boşaltıyorsunuz, yere yığılıyor ama sonra kalkıp tekrar üzerinize geliyor. Haliyle öldürmüş olsanız bile rahatlayamıyorsunuz.
Anca yerde hareketsiz yattığını ve artık kalkamadığını görünce öldüğüne ikna olabiliyorsunuz. Tabi tek seçenek üzerlerine mermi yağdırmak değil. Anlık kaçış hareketiyle yanlarından sıyrılıp geçebilirsiniz. Eğer zamanlamayı iyi ayarlayamazsanız boynunuza bir buse kondurmadan bırakmıyorlar. Bu da canınızın azalmasına neden oluyor. Böyle durumlarda da etraftan topladığınız çeşitli bitkileri duruma göre tek başına veya birbirleriyle birleştirerek sağlığınızı iyileştirmek için kullanabiliyorsunuz. Ancak yanınızda taşıdığınız eşyalar da sınırsız değil. Belli bir envanter limitiniz var. O nedenle neye ihtiyaç duyduğunuza iyi karar vermeniz gerek. Daimi yoldaşlarımız bıçak ve silah dışında pompalı tüfekte olmazsa olmazlardan. Önceki oyunda bıçaklarımız çabucak kırılabiliyordu. Dolayısıyla nerede saldırıya geçeceğimizi veya kaçacağımızı iyi ayarlamamız gerekiyordu. Bu sefer bıçağımız tüm yolculuğumuz sırasında bizimle. Yani hasar alıp kullanılamaz hale gelmiyor. Hatta yapımcıların söylediğine göre tüm oyunu baştan sona bıçakla bitirmek bile mümkün ama yemiyor. Yani en azından ben elde avuçta ne varsa kullanayım da yeter ki sağ salim kurtulayım diyenlerdenim. Yalnız bir de kurtulmanın kolay olmadığı anlar var. Örneğin Nemesis'in tüm heybetiyle üzerinizde koştuğu anlar. İşte böyle durumlarda onu mümkün olduğunca sersemletip arayı açmak, gözden kaybolmak gerekiyor ama Nemesis bu. Bir şekilde gelip sizi buluyor. Nereden çıkacağının bilinmezliği ise sizi sürekli diken üstünde tutuyor. Gerilimi sonuna kadar hissediyorsunuz. Eğer Resident Evil 2 Remake'i oynadıysanız kontroller konusunda çok bir değişiklik yok. Kaçış hamlemiz dışında genel hatlarıyla aynı diyebiliriz. Tabi kontrol ettiğimiz karaktere bağlı olarak hareket animasyonları yer yer Leon'a göre farklı. Hantal veya atik gelebilir. Orijinal oyunda ilerleyişe bağlı olarak farklı sunumlara sahip alternatif sonlar vardı. Bu oyunda ise alternatif son yok. Oyun tek bir sona sahip ve oynanış süresi olarak yaklaşık 6 saatte bitirilebiliyor. Yapımcılar oyunun bu haliyle kısa olduğunun farkında olacaklar ki Resident Evil 3 Remake beraberinde Project Resistance isimli çoklu oyuncu moduyla birlikte geliyor. Bu mod 4 vs 1 ve asimetrik co-op şeklinde. Yani 4 oyuncu hayatta kalmaya çalışırken bir oyuncu ise onları durdurmaya ve öldürmeye çalışıyor. Bu modda kullanılan karakterlerin kendilerine göre çeşitli artıları var. Hikaye modundaki ana karakterimiz Jill de bu mod içerisinde oynanabilir durumda. Ancak bu çoklu oyuncu moduna oyunun çıkışıyla erişilebileceği için ve biz de inceleme sürümüyle bu videoyu size oyun çıkmadan önce hazırladığımız için henüz Project Resistance'a erişimimiz yok. O nedenle bu modun nasıl işlediğini ilerleyen günlerde görebileceğiz. Toparlayacak olursak Resident Evil 3 Remake güzel yönleri olduğu kadar çıkartılan özelliklere de sahip. Önceki oyun gibi kendini tekrar oynatabilecek bir yapısı yok. İster istemez ikinci oyunun remake sürümünün başarısı bu oyunun geliştirme sürecinde bir rehavet oluşturmuş gibi düşündürtüyor ve bir Resident Evil oyunu için 6 saat civarı oynanış süresi bana kalırsa kısa. Özellikle orijinal oyunu oynayanlar için bu eksikler daha fazla göze batacaktır. Ancak o döneme yetişememiş bir oyuncuysanız remake sürümünü tercih edebilirsiniz. Capcom bu oyunun bazı noktalarında yine çok iyi iş çıkarmış olsa da az önce saydığım nedenlerden dolayı bu oyuna mesafeli yaklaşacak oyuncular da olabilir. O nedenle alım kararı konusunda tavsiyede bulunmaktan kaçınıyorum. Karar tamamen sizin. Bu videomuzda Resident Evil 3 Remake'e yakından baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere, herkese iyi oyunlar.